Kelebek mucizesinden bir iz var mı?
Dilekten sonra bir çift evlilik yüzüğüyle birlikte sadece hükümdarın yüzüğe dönüştürdüğüm mucizeler ve kara kediyle benimkimi buldum. Aqua böceğe dönüşüp Bodrum'u aradım ama hiçbir yerde yoktu. Hazır olacağız. Merhaba hanımefendi, izinsiz girdiğim için kusura bakmayın ama büyük bir hayal kırıklığı hissediyorum. İnsanlar sizi hayal kırıklığına uğratıyor değil mi? Beklentilerinizi karşılamıyorlar mı? Sublime 1400 metre çit atletizminde altın madalya kazandı.
Çok işe yaramaz.
Bu sembolik.
Sembolik paranın kıymeti hiçbir yerde yoktur.
Eğer insanlar kızınız gibi kendilerinin daha iyi bir versiyonu olabilirlerse dünya muhteşem olur. Unutma, kimse seni istediğini elde etmekten alıkoyamaz. Sen benim şampiyonumsun. Sana her şeyi daha iyi yapma gücü veriyorum. Bu başıma gelen en güzel şey olacak. Ve sana ne demeliyim Sublimation?
Geliyor. 6. sezon 25 Şubat'ta Disney Channel'da.